Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Call of Duty oynuyoruz. Çok oyunculu modda oynayacağız arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi maçımız başlıyor. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Biraz heyecanlandım çünkü bu haritada pek oynamadım.
Ben de.
Ama bence yaparız.
Sana güveniyoruz kaptan.
Şimdi nereye gitsek bilmiyorum arkadaşlar. Ben öyle dalıyorum ya. Pek bir taktiğim falan yok.
Bence beraber gezersek biz yenilmez oluruz.
Biraz kastım oyun.
Evet, çok güzel.
Galiba AFK adam. Neyse.
It's too close. Fight harder.
AFK
Bakalım kim birinci olacak?
Üçümüz.
Contact with enemy.
Ben hiçbirini daha görmedim.
Allah Allah.
Ya ben öldüm.
Ama beni de vurdular.
Ben ölmedim.
Önce çift tıklayın hemen doğuyorsun.
Enemy in sight.
Uza vuramadım tam olarak.
We tied for the lead.
Ben sağ sol yapıyorum, hiç kimse önümden geçemiyor. Aa,
Tamam, bir saniye. Allah Allah.
Aa, ama
Ah!
lan dibimde adam öldü ben.
Nerede?
Ben öldüm herhalde.
Bir dakika.
Let's go. Let's go.
Tamam. Bir an öleceğimi zannettim.
Kurtardım. Tamam, güzel. Sana
Targets in sight.
Görüşme. Ah, öldüm ya.
Ya vuramadım bir an ya, ne oluyor? Of.
Gördüm seni. Öldürdüm, tamam.
Neyse tamam, şu anlık öndeyiz. Yani
Şu ya. Çok hızlı doğuyor. Ah, Headshot yedim.
Nereye gitsem?
Contact with enemy.
Kapışıyoruz bakalım.
Ne yapıyor bu adam ya? Anlamadım. Arkadaşlar duvara çarptı kaldı NPC gibi. Bir dakika, biri mi vurdu?
Targets in sight.
Bak. Şurada bir sniper'lı var galiba. İki de beni öldürüyor.
Evet arkadaşlar, üçünü birlikte öldü. <laughs> Kaçıyorum şimdi burada.
Ben de ondan intikamımı almazsam olmaz.
Target down.
Orada bir tane pistol
Evet arkadaşlar.
Ulan arkamdan gelmiş ya.
Hop, ben de arkasından vuracağım. Göster.
Şimdi şurada yine bunlar burada pusu kurmuşlar arkadaşlar.
Predator missile awaiting orders.
Tamamdır. Mermi bana sekti bu arada. İşte bu yüzden.
Bir dakika, bir yere saklanacağım.
Lan, sıkıştım. Heh.
Şunu kullanmak istiyorum.
Vurma, vurma, vurma. Hayır hayır. Tamam.
Şunu kullanalım arkadaşlar.
Predator missile inbound.
Sen ne yapıyorsun?
Bir an şey yaptım.
Ah. Wait. Nerede?
Bakalım. Ay,
Gördüm gördüm. Sen beni vuran değil misin?
Lan herkes saklamışlar.
Sentry gun ready to deploy.
Göremiyorum. Lan ne yapıyor bunlar burada? Çete kurmuşlar buraya. Bir dakika tamam.
Aa! Oy, ödümü patlattım. Ben de senin kafanı patlattım.
Bir dakika şunu atacağım.
Aha. Oy, çok güzel vurdum.
Sonunda o pusan herifi öldürdüm orada.
Öldüler mi?
Güzel. İntikamımı almışsın.
Friendly hunter killer drone
Aha, gördüm seni.
Ya.
deployed.
Yes be.
Heh.
Tam onu öldürdüm, o da beni öldürdü.
Ah arkadaki.
Be careful.
Çık.
Enemy wheels has been deployed.
<laughs> Konuşamadım.
Hunter killer drone deployed.
Dur bir dakika şunu nereye kursam ya? Bunu sanırım.
Serbest
Bu ne lan?
Sentry gun deployed.
Sabotaj mıydı? Onu ben yollamış olabilirim.
Bir dakika içeride biri vardı galiba. Evet. Hoş geldin kardeşim. Lan hayır hayır hayır. Şşş. Ha, tamam.
Karşı takımın raketini öldüm ama. Neydi ya? Taret. Ha. Taretini öldüm ya.
Roket mi?
Taret. Konuşamadım.
Tamam. Aa! Tamam.
Öldü mü?
Yok ölmedim. Bir dakika.
Karşı takımda da taret var.
Ben de koydum. Aa, ya Emir sen miydin?
Bomba yok mu ya?
Bomba var.
Bomba var. Bende bir tane var.
Şey.
Çifte ölüm yaptım. Adamların silahı da çöp gibi ya.
Nerede bunlar? Aa.
Ben bir tane gördüm, bombaladım.
Ya. Neyse tamam.
Bombaladım.
Ya biz kazanırız. Çünkü kazanırız bence.
Aa, tutmadı ya, dibinden geçti.
Hadi be.
Lan nasıl çıktı oraya?
Bir tane adam gördüm, peşinden takip ediyorum öldürmek için.
Ya arkadaşlar şunu bitmeden bir kullansaydım. Ama bunu kullanınca da yavaşlıyorsun da arkamdan bak geliyor geliyor.
Allah geliyorlar. Çok kötü bana. Hayır hayır, hop şak şak şak.
Öndeyiz de yakınlara.
Objective almost complete.
Tamam güzel güzel.
Keep it up.
Bir dakika neydi o?
Headshot yedim. Adam bana takılıyor takılıyor.
Hunter killer drone on standby.
Bir de bitirdi.
Allah kahretmesin bak ateş.
O ses aynısı adamda var ya.
Dur şunu atacağız arkadaşlar şimdi.
Ulan biri bana kuş bakışı yapıyor.
Friendly hunter killer drone deployed.
Hayır. Kaç.
O ne demek?
Yani hani bir tane şey.
Ya nasıl ya? Bir dakika ama kazanmak üzereyiz ya. Bir durun ya. Dur atamamışım bunu iyi.
Almost there. Keep it up.
Hadi son iki kişi.
Hunter killer drone deployed.
Bir yes tamam.
Son kişiyi vurdum. Son kişiyi ben vurdum.
MVP kim?
Ben olamamışımdır.
Benimdir ya.
Ben. <laughs>
Ya.
Oha.
Arkadaşlar 3 maçtır üst üste MVP'yim.
Neyse, en azından son noktayı ben koydum.
Bakıyoruz bakalım. Gördünüz mü? Üçünü beraber görmediniz mi? İzlemiyor musunuz?
İkinci kim?
Hiç şey yapamıyorum.
Ayıp oluyor.
İkinci kişi kim?
İkinciye bakıyoruz arkadaşlar.
Aa, ikinci Emir bence.
Benim.
Üçüncü benim. Zaten 3 kişilik mi bu parkur?
Yo. Baba 5 kişiydik.
83 kişi mi öldürdüm?
O zaman iyi. İki...
Hayır, 83 kişi değil o. O derecesi.
Just another day.
He.
Good job.
Bakalım kaç kişi öldürmüşüz. Ben 24 kişi <laughs> öldürmüşüm.
Ben?
Sen 19, Serocan 7 kişi öldürmüş. Niye böyle oldu bu sefer ya?
Aa, Emir de bayağı öldürmüş ya. En kötü ben.
Neyse tamam. Şimdi yeni bir maça girelim arkadaşlar ve bu tur bakalım yine kim MVP olacak.
Ama sen mücadele ettin. Tabii ki de ben olurum.
Göreceğiz. Hadi hazır bas.
He.
Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik de maç öncesi diyor.
Nereden gördüler de sıkıyorlar ya?
Emir daha sakin ol.
Ben sıkayım.
Bu maçta öldüremiyorsun şu an. Daha bir kişi bekliyoruz.
Ha, başlıyor tamam.
Ha. Evet arkadaşlar, yeni haritalar gelmiş ya, ben anlamadım. Biraz değişik olmuş. Ben buraları ilk defa görüyorum.
Team deathmatch.
Tamam başlıyoruz.
Bomba şurada bak. Şu bomba. Gördün mü?
Bende yok.
Hop başla.
Seçmemiştin demek. Neyse.
Attım direkt bombayı ben.
Niye attın oğlum da?
Belki tutar ya, belki. Tutmadı ama olsun.
We've taken the lead.
Kafamda kal.
Olur öyle şeyler. Şimdi gerçekten haritayı hiç bilmiyorum da bu ne yapıyor burada?
Kapıyı açın. Kapıyı açın lütfen, öleceğim. Ay.
Ne kapısı oğlum?
Ben kaçıyorum. Zıpla arabanın üstüne zıplayamadım. Ay. Olmadı.
Haritayı hiç bilmediğim için nereye doğru gitmem gerektiğini anlamıyorum.
Ay.
Biri bombacı mülahim olmuş.
Mülayim mi?
<laughs>
Yakasını vereceğim ya ağzından kesinlikle kalkma.
Bak yukarı... Lan nereden öldüm ben?
Ben yukarıya çıktım.
Bunlar yukarı çıkmışlar Emir. Arkalarından gidip
Haydi.
Ben yukarıdan öldürdüm onları.
kes onları. Bu arada katana çok iyi oluyor.
Headshot attım.
Ama nasıl o kadar hızlı koşuyorlar? Anlamadım.
Üstte kim varsa
Bak şuradan.
ya vuramadım ya üsttekileri.
Ben vurdum bir tane.
Ben de bir tane vurdum da az öncekini vuramadım. Kaçırdım. Neyse şu
Hunter killer drone deployed.
Bir dakika, şurada bir tane daha var.
bombamı yersin.
Onu da... Oo. Oo, güzel altın.
Ölmedi.
Şurada biri var.
İçeri bomba atacağım.
Tamam.
Attım. Kim varsa öldü.
Yukarıda biri var mı?
Bomba tutmadı. Yok. Ben de konuşmak için bombayla da tutmadı.
Nerede biri var?
Ah be.
İleride bir yok sanki. Üstte yok. Ben üstte çıktım.
Burada iki kişi var.
Hunter killer drone on standby.
Bana sıkıyorlar. Şimdi gelsinler VS'ye 1 vs 2. Olsun. Gördüm seni.
Şimdi tamam, ben buradan bir tane... Allah! Nerede ya?
Gel pisi pisi.
Göremedim.
Beni kurtarır.
Aha, aşağısı varmış ya. Neyse tamam.
Ben onların işini üstten bitiriyorum. Ben artık onların üstüne çıktım.
Bir dakika şimdi.
Şurada.
Burada biri var. Ölme.
Yardıma geldim.
Lan arka... Ya bu da her yerden çıkıyor şu.
MVP olamayacağım.
Çok sinir alıyor beni.
MVP olamayacağım ben.
Ben NPC olacağım.
Haydi be.
Aha. Oo. Nerede beleş oraya yerleş. Aa! Özür dilerim. Sen beleş değil misin?
Şimdi biraz... Aa, bu ne ki?
Kapıyı açın. Hayır. Ölmedim. Adam NPC'ymiş.
Şimdi... Adam herhalde AFK oldu. Aa, bak sen ya bak yeter sen. Heh, oldu işte böyle olur.
Sen mi öldün? Hayır, arkamızdaymış ya.
Ya neredeymiş ki? Bunlar <laughs> çok sinsi bir takıma çattık arkadaşlar.
Arkamızdaymış ya. Anime kızı beni öldürdü ya.
Öndeyiz öndeyiz öndeyiz.
Anime kız mı?
Evet.
Ne alaka?
Fotoğrafında anime kızı vardı. Olsun.
Ben şunu elime almak istiyorum bakalım. Bu bombayı fırlatacağım vallahi. Bomba değil de bu neyse artık arkadaşlar. Bak bak bak.
Friendly hunter killer drone deployed.
Ne burada arkadaşlar?
We're winning this one.
Lan nereden çıktım, nereden girdim?
Lan biz takım arkadaşı değiliz manyak.
Ben mi?
Yok sana demedim ya.
Ben yanlışlıkla sana sıktım bir kere.
Olur öyle. Ben de sıkmıştım bir keresinde öyle.
O arkamda. Senin değilmiş ya. Diğer adamın.
Bak çıktılar yine bak çatıya. Aba sen ne yapıyorsun hoca?
Çatıya attım ben bombayı.
Hunter killer drone.
<laughs> Konuşamadım ya.
Bende arbalet var bu arada. Aa, bombama bir öldü lan. Ye, bombama şükür bir öldü. Arbalet. Ah be. Alamadım ya. Silahla öldü.
Anlamadım ben.
Arbalet vurmasaydım belki kazanmıştık.
Kanka.
Ama öndeyiz ya. 28 farklı önde ben.
Nerede bunlar?
Oha ya, sis atmışlar bir de görmeyeceğim.
Aa, bitti maç.
Bitti.
Son noktayı ben koydum.
Bakalım MVP kim? Bu sefer çok kişi öldüremedim ben sanki ya.
Biz böyle çatışıyoruz. Yeah. Ne
Ew.
Oo.
oldu ya?
<laughs> Güzel.
Ne oldu? Son noktayı da ben koydum. Evet.
Acaba Eda'ya geçtim ben.
Hayır. Bakacağım.
Gördüğünüz gibi beni görüyorsunuz.
Hemen nereden bakıyoruz buna hızlıca?
Bir tane geçtikten sonra bakıyorsun işte.
Bakalım kaç kişi öldürmüşsünüz.
Geçememişim. Ben üçüncüyüm.
Yeah.
Dele.
Bakalım seninle bakalım kaç kişi öldürmüşüz Emir.
Evet.
Buradan bakıyoruz ve sen 13 kişi öldürmüşsün, ben 11. Emir bak.
Bu sefer az kişi öldürmüşüz değil mi?
Evet.
Neden?
Ulan ben gene 7. <laughs> Bir önceki oyunda da 7'ydi.
Ama senin 7 aşkını bilmiyoruz biz.
Tamam arkadaşlar, şimdi son bir maça daha girelim.
Ondan sonra videoyu sonlandırırız.
Evet.
Şey başka maça mı girsek yoksa başka bir etkinlik bir şey var mı?
Zombi modu vardı.
Yok, zombi çok uzun sürüyor.
Zombi değil de başka ne var bakalım.
Evet.
Başka...
Oradan çıktım bakalım.
Başka şey var mesela. Hayır. Bir dakika dur, bir çıkmayın.
Tamam.
Bak turnuva. Ha.
Şurada hakimiyet diye bir şey var. Mesela ABC diye yerler oluyor. Sen oralara gidip kendi hakimiyetini kurmaya çalışıyorsun oralarda.
Ne anladım, biz oynamıştık.
Evet.
Tamam beni alın gene.
Alırız.
Tamam dur, hakimiyeti açayım. Şuna basacağız. Sonra bunları kapatıyorum. Tamam. Onayla ve seni davet edeyim ben.
Biz eskiden oynamıştık.
Tamam, hazır basın.
Eskiden oynadık değil mi?
Evet.
Hazır verdim.
Başlıyoruz bakalım arkadaşlar bu maçtan neler olacak.
Bismillah. Evet.
Evet, geldik. Ha, ben bu haritayı severim.
Ben de.
Şimdiki. Ah, başlıyoruz.
Sizce kim MVP? Serocan mı?
Daha bir dur ya, daha maça başlamadık. Şimdi gideceğiz.
Gerilla takımı vs gorilla. Güzel
<laughs> Mesela
Capture the objectives.
Koştur.
şimdi A'ya ya da falan gideceğiz.
Enemy taking C.
Ben evet, A en yakın olan
Bakın A'ya gidiyorum ben. Aynen. Ben geçtim A'ya.
Herkes A'ya gelsin.
ben C'yi
Enemy has Charlie.
C elden gidiyor.
kurtarmaya gidiyorum.
Çok
Ben C'ye gidiyorum.
Ben
çok kişi gidince
We captured A.
ben B'ye gidiyorum.
daha hızlı ele geçiriyoruz.
Ah be. İki kişi gelse hepsini öldüreceğim.
Dur. Tamam, ben A'da kaldım. A'da kalayım mı ben?
Sen kal, biz hallederiz. Git lan meydandan. B'ye mi oturdu bomba?
Tamam, ben kaçıyorum. Buraya gelen yok.
B'ye geldim, B'deyim.
Capturing C.
Ben de
Tamam, B'yi alın.
Ama beni öldürdüler.
B'ye geleceğim.
Ben de onu öldürdüm.
Ben...
B'yi alıyorum. Alamıyorum.
Aa, birisi yukarıdan sıktı sanki.
B'yi alıyoruz. B bende. B'yi kurtaracağım.
Hunter killer drone deployed.
Tamam, bir dakika, ben de geliyorum.
B'yi kurtarıyorum. Yardım edin, üstten vurdular,
Capturing Bravo.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
öldüm.
We've taken the lead.
A'mızı alıyorlar. A'yı alıyorlar. A'yı.
Yok tamam, dur B.
Lost.
A'yı aldılar.
Aa lan, üstten vurdular.
A'yı aldılar.
Aa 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 aa. <laughs> A'ya gidiyorum diyecektim, öldüm.
Aa! <laughs>
Ya dur, ben B'ye gidiyorum. Şu B'yi kurtarayım be.
Ben A'yı kurtarıyorum.
Enemy taking B. Capturing A.
Hadi zor ya.
A'ya geldim, A'ya geldim, A'ya geldim.
Tamam, A bende. O zaman sen burada kal.
Sen nasıl ölmedin?
Enemy UAV spotted.
Seracığım burada kal.
Ya
Losing C. Be advised.
Tamam.
Hostile hunter killer drone
çıldırtacaklar beni bak.
B'yi almak üzereydik, artık değiliz.
inbound.
B'sini koruyorlar.
Bir an korktum.
We lost Charlie.
B'yi aldılar onlar.
Enemy has B.
Tamam. Şimdi arkadan kedi gibi saldıracağım.
Ya nasıl ya bak. Çok fazla kişi var B'de. B'ye topluca gideceğiz.
Aa evet ya. C'yi de aldılar. Şu anda biz...
Hadi be.
Capturing.
Ben C'ye gidiyorum.
Ben attım bombayı.
Friendly hunter killer drone deployed.
Şimdi onları üstten vuracağım.
Captured C. Friendly Predator missile inbound.
Tamam, C bizde, A gidiyor. A gidiyor. Ben A'ya gidiyorum.
Ben A'yı vuracağım ama.
Hostile Predator missile inbound.
Aa. Tam isabet tutamadım.
B'ye gittim.
We're capturing B.
B'de bir sorun var mı?
Yok şu an bende.
Aa!
Alıyor da yardım edelim be.
Ya üstte hala o var bak. Üste nasıl çıkacağım ben?
Objective almost complete. Keep it up.
Tamam, B bende.
UAV online.
Üsttekini kontrol ederken aşağıdan geldi.
Oha ya.
3 kişiyi birden öldürdü.
Ben üsttekini öldürdüm. Tamam, B'ye geçin.
Biri
Adamın minatörü var.
B'ye geçin, B'ye.
Our UAV has been
Tamam, B bende.
Ya tamam, ben geçtim.
destroyed.
B bende.
UAV spotted.
Tamam, B'ye geldim ben de.
B'yi alın siz. A'yı da alın ya. A gitti. A.
Captured B.
Ya
Neyse, B ve C biz de A'yı
Ya.
hayır, B gidiyor.
alırsak kazanırız.
Gidecek B.
A gidiyor. A da gidiyor.
Close, fight harder. Losing Bravo.
A gitti bile çoktan. Neyse, ben A'yı kurtarıyorum.
Bir dakika, şurada biri var.
Capturing Alpha.
A'ya gelen biri var.
B'yi verdik.
Enemy SAM detected. We're almost there.
Tamam.
Nerede?
Keep it up. We've taken the lead.
Öldürdün mü?
Tied for the lead.
A'yı aldık.
We captured A.
B'yi alamadık. B'ye gelen biri var.
Bir şey diyeceğim.
Lan.
İkimizi de öldürdü ya.
Taken the lead.
Nasıl ya?
B'de şey var.
Losing A. Enemy airstrike incoming. Care killer drone deployed.
Kaybediyoruz. Neyse, C sorun değil.
Capturing Bravo.
B'deki şey nasıl gidecek?
Be advised. Hostile Predator missile inbound.
Kurtardım.
Aa, ben patladım.
Lost Alpha.
Tamam. Ne oldu?
Destroy enemy SAM turret.
Maç bitti.
Ana biz kazandık olsun.
Nice work. Get ready for the
Nasıl
Ama
next enemy
kazandık?
kazandık.
SAM turret.
50 kişi öldürmemiz gerekiyor.
Ama taraf değiştirme şimdi.
Keep on them.
He.
He, Allah şimdi yanlış işte.
He, 100 kişi öldüreceğiz.
Ondan sonra bitecek.
Aynen, tamam.
Capture the objectives.
Bismillah başlayın.
We're capturing C.
Tamam, C.
C'yi alın.
Ben B'ye gidiyorum.
Ben A'ya gidiyorum.
Enemy taking Alpha. We captured Charlie.
Ben B'ye gidiyorum. Ben A'ya.
Ben B'ye gidiyorum da bir yukarı çıkak.
Capturing B.
Ben G'ye gidiyorum. Ben C'ye gidiyorum. Ben B'ye gidiyorum.
Enemy has A.
Ben herkese gidiyorum. Ben A'yı almaya gidiyorum. Tek başıma bir lider gibi şu an.
Tek başına bence gitmek hata ama
Bence de.
Belki tek başıma alacağım.
en az iki kişi olmak lazım.
Şimdi ben B'ye yukarıdan bakıyorum.
Losing Charlie. Enemy XS-1 Goliath incoming.
Ben A'yı alıyorum.
We're capturing A.
Ben A'yı alıyorum.
Yalnız C gidiyor sanki.
Captured Bravo.
Ben A'yı alıyorum.
Enemy XS-1 Goliath is landing.
C gitti. Ben de onların A'sını aldım tek başıma.
Lost C.
Ben yukarı çıkan yer buldum.
Captured Alpha.
Tamam, ben A'yı aldım.
Ah, arkadan vurdu biri beni, tamam.
Bir şey diyeceğim, ben A'yı aldım. Tek başıma A'yı aldım.
C de gitti bu arada.
Tek başıma fethettim orayı. Öl şimdi sen.
Losing B.
Başka ölmek isteyen var mı? Silahımın tadına bakmak. Oha! Şu ne ya?
We're capturing C.
Adamlar robot yapmış.
Evet, öyle bir şey var.
Şuş ya. Neyse C'yi alıyoruz ve kazanıyoruz.
Ben C'yi alıyorum.
A B'ye gidiyor.
Losing Alpha.
B'ye gidiyor. Ben B'ye gidiyorum. A da gidiyor. A'ya gidiyor. Ben B'ye gidiyorum.
We captured C.
A gidiyor, B de gidiyor. Ben gidiyorum.
Hepsi gidiyor.
Oha.
Geçmiş olsun.
We lost A.
Dur, ben B'ye gittim.
Sana güveniyorum.
Lost Bravo. Friendly hunter killer drone deployed.
Allah. Adam öldürdüm ama A'yı alamadım. Olsun. A boş. A'ya gidin biri.
Destroy enemy's XS-1 Goliath.
A boş. A boş. A boş. Tamam.
A'ya gidin, ben yukarıdan koruyorum.
Capturing Bravo.
Tamam ben B. Biz B'de biz. Evet.
Ben attım onu.
Ah. Onun sayesinde ölmüyor.
Predator missile on standby.
Benimkin sayesinde ölmüyorsun ki.
Captured B.
Nasıl?
Takımdan birisi bomba atarsa seni öldürmüyor.
Predator missile inbound.
Lan!
Şurada çok kişi var. B'ye gelen kişileri temizliyorum ben.
We are capturing Alpha.
Dur, ben C'ye bir tane şey koyuyorum.
Losing C.
Robot koydum.
Sentry gun deployed.
Robot değil de şeyden koydum. C nasıl gidiyor?
TR. Para.
We captured A.
Ya C nasıl gidiyor harbiden ya? C bizim derdimizde.
Tamam, ben C'deyim.
C'yi tek başıma kurtaracağım.
Losing A.
Ben tek başıma A'yı almıştım.
Ben kurtardım tek başıma C'ye.
Tamam ben de geldim.
<laughs> Kurtardım tek başıma C'ye.
Lost Alpha.
Ben tek başıma A'yı fethettim.
Hadi A'ya gidiyoruz.
Hop kurtar.
Bir dakika dur. Ben şuradan bir şey yapmak istiyorum.
Losing friendly Predator missile inbound.
Aa dördümüzde biri var. Geçmiş olsun hepsi. Kazandık.
Kazandık mı?
Evet.
Oha be.
Bakalım MVP kim?
Bakalım MVP kim?
Bizden.
Biraz çok hızlı geçti bu maç.
Ben işte benim.
Ya.
Oha. Emir'e bak ya.
İki kere galibiyetimi dikerim.
Ya nasıl ya?
Sizden aldığı dikerim.
Çok hızlı geçti sanki bu maç.
Aynen. Ama olsun ya.
Anlamadım ben bir şey pek.
Olsun ya. Olsun.
Kaç dakika olmuş değil mi?
Bakalım şu MVP kimmiş? Ay, bir dakika, MVP'ye baktık da yani sıralamaya bir bakak.
Evet. Bu 3421 skor.
İyi. Pekala. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bence güzel bir video oldu. Ve çok eğlenceliydi.
Serhocan da üçüncü olmayı çok seviyor.
Eğer videomuzu beğendiyseniz de videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
See you.